Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Hello canlarım. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız. Hepiniz.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Atladı yine. <laughs> Evet arkadaşlar, sizden çok istediğiniz bir videoyu çekmek için geldik buraya. O yüzden karşınızdayız.
Bunu ikinci defa çekiyoruz.
Evet, ikinci defa çekiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Voleybol!
Evet, voleybol kursuna gidiyoruz. Derin'in bu, e, bu hafta ikinci haftası değil mi? Evet.
Evet, tam e, bugün tam bir hafta oldu. Yani ikinci haftaya girdim.
Evet, ikinci haftaya girdi. Ee, şimdi
Voleybol günlerim salı, perşembe, cuma.
Cuma günleri gidiyoruz. Ee, evet, şimdi o yüzden voleybol e, kursuna giderken vlog istemişsiniz. Biz de sizi kırmadık tabii ki, çekeceğiz arkadaşlar. Siz istediniz, ben de çekiyorum. Ben sizi kırmadım. Siz de bizi kırmayın. Video like atın, hemen voleybola gidelim.
Atarsınız, atarsınız.
Hadi birlikte gidelim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik spor salonuna.
Heyecanlıyım.
<laughs> Derin bana baksana, saçlarına bakacağım. Arkadaşlar hava o kadar sıcak, yağmur yağdı ama nemli. Deniz olduğu için bizim burası çok nemli oluyor. Benim saçlarına bakın nasıl tülerdi.
Ben şimdi arkadaşımın yüzüne bakacağım.
Evet. Geldik spor salonuna. Ve bilin bakalım Derin dans kursuna götürdüğü gibi buraya da beni yine erkenden getirdi. Yarım saat erken getirdi. Ben burada oturacağım Derin. Gel sen de yanıma. Markete gidelim mi gel? Daha yarım saat var başlamasına.
Hayır.
Hadi gel, çubuk kraker alayım sana.
Hayır.
Dondurma alayım.
Olur.
Hadi gidelim mi?
Dondurma.
<laughs> Tamam, bakacağız. Hadi gidelim. Nefes nefese kaldım.
Hem arkadaşlarım da gelir.
Çünkü neden? Yine merdiven çıkıyorum. Ve neden? Çünkü Gülüş ablamız yaşlandı. Bir markete gidelim bakalım biz arkadaşlar. Şu kıza bir dondurma alalım da. Ee, kurs öncesi biraz enerji depolasın. Sanki hiç enerjisi yokmuş gibi, sanki ihtiyacı var gibi, değil mi? Bak bakayım bana. <laughs> Markete gidelim diye bu kızın aklına bu fikri sokan bendim. Ama ben bir tane bir şey <laughs> demiştim. Böyle bir poşet yiyecek dememiştim. Bir tane hakkım vardı.
Ben de dedim ki öyle olacak.
Ama ben dedim ki birer tane bir şey alalım. Ben çubuk kraker alayım, sen de bir çikolata al dedim. Ama sen çubuk kraker aldı, bisküvi aldı, çikolata aldı, içecek aldı, bir bisküvi daha aldı, bir çikolata daha aldı. Aldı da aldı. Allah'tan aç değildin. Evden gelmeden dedim ki Derin yemek ye. Öyle gidelim. Her kursa gel- geleceğimiz zaman hayır hayır ben aç değilim diyor. Kursun önüne geliyoruz. Böyle yapıyor arkadaşlar. Karnını göster, yap bana.
Böyle yapıyorsun ya, böyle yap. Acıktı. Evet, böyle yapıyor. <laughs> Acıktım diyor bana. Sonra ben de her seferinde diyorum ki Derin'e, yok Derin, hiçbir şey ısmarlayamam. Yemek de söyleyemem. Marketten de alamam. Ben sana teklifimi sundum. Evden çıkmadan karnını doyursaydın diyorum. Tamam anne diyor. Yani Allah var şimdi itiraz etmiyor. Tamam anne, eve gidince yerim, beklerim, önemli değil diyor. Böyle iki üç dakika geçiyor geçmiyor, sonra dayanamıyorum. Hadi kız yürü, aç kalma diyorum. Anneler işte dayanamaz böyle. Cadı kız.
Ve dondurma almaktan vazgeçtim.
Derin, son üç dakikan kaldı dersinin başlamasına. Derin Hanım şimdi dizliklerini giydi. Evet. Son <laughs> Atı- Aa, üzerime dökülecek atıştırmalıklarını da yaptı. Ayakkabısını giyiyor şimdi. Arkadaşı geldi. Derslerinin başlamasına on beş dakika var daha. Ama arkadaşlarıyla biraz çalışacaklar şimdi. Öyle oynayacaklar.
Arkadaşım yok.
Top. Derin. Top. Yakala. Hadi bakalım. Gidiyor. Gidiyor gönlümün efendisi. <laughs> Derinler şimdi derse başladılar. Ders öncesi her sporda olduğu gibi ısınma yapıyorlar. Birkaç tur ısınma turu. Koş Derin diyoruz. Evet, koşuyor. Görüyorsunuz Derin koşuyor arkadaşlar. Yakınlaştırayım şöyle. Şimdi size el sallayacak bakın. Buraya geldiği zaman. Durdu. Çok çabuk yoruluyor yeni nesil arkadaşlar. Derin. Derin. Duymadı.
Şimdi su içtiler.
Anneannem daha
Tekrar devam ediyorlar arkadaşlar.
olsun.
Şimdi karşı taraftan topu sektirecek. Derin alacak o topu.
Yok şu an yemeyeceğim. Voleyboldan sonra yerim.
Koş Derin. Şu an bir birler. Derin koş. Evet, şu an iyi gidiyorlar.
Bir tane ver, bir tane ver.
Eyvah. Biraz arkadaşları şaşırıyor. O yüzden geç kaldılar. Koş Derin koş. Arkadaşına koş diyor.
Evet arkadaşlar, Derin'in şimdi voleybol kursu ders saati bitti. Ee, video çekerken sizlere konuşamadım çünkü çok gürültülü, sesimi anlamazsınız diye, e, konuşamadım. O yüzden oraları müzikli yaptım. Böyle müzikli. <laughs> Üzerini değiştirdi ama hala çok terli, aşırı terli. Çok terliyorlar, bir domates gibi kızarıyor. <laughs> Bakar mısın bana bir?
Dün de üç saat boyunca çalıştım.
Bir bak, kıpkırmızısın. İnanmıyorum arkadaşlar, yanağına bakın, kıpkırmızı. Gel böyle, şimdi biz buradan, e, otobüse binip Derinle evimize gidiyoruz.
Evet.
Tam evimizin önünde. Buradan biniyoruz spor salonunun oradan. Tam evimizin önünde iniyoruz.
Yani spor salonunun arkasına gidiyoruz.
Şipidik şipidik. Fıtı fıtı gidiyoruz, fıtı fıtı geliyoruz. <laughs> Hayır, yanlış söyledim. Fıtı fıtı geliyoruz, fıtı fıtı gidiyoruz.
Bir şey yok.
Bir şey diyeceğim, söyle bakayım.
Benim canım maydanoz döner istiyor. Ay dürüm.
Döner sana mı döner, bana mı döner?
Bana.
<laughs> Param var mı? Beni gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya bol bol like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.